Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün bir oyun denemesi daha yapacağız. Çok canım sevgili Kick Chat'i ile beraber hemen kameramın altında sizlere selamları var. Ben şöyle kayayım, biraz yana kaymışım. Oyun reklam simülasyonu galiba. Adı neydi? AD Eganci, Egenci, Eganci. Neyse o boş verin. Reklam simülasyonu. Prolog tam sürümde neler gelecekmiş? Yeni reklam tipleri, afiş asma, ses kaydetme ve sesli reklam, ilan levhası, araçlara reklam giydirme. Allah Allah. Bu arada tasarım falan yapabiliyormuşuz bu oyunda. Hadi oynayalım. Bakalım. Reklamcı olacağız. Hiç de anlamam reklam işlerinden. Görüntüler böyle mi ki? Bu mahalle böyle satılan bir şey mi? Birçok oyunda bu mahalle var. Buradan Kerim'e selamlar. Aleykümselam. Hangi Kerim diye sormayacağız. Hayatımız reklam abla. Şehir hızla büyüyor ve her köşede yeni iş yerleri açılıyor. Fakat bir sorun var. İnsanlar nasıl dikkat çekeceklerini bilmiyor. Reklama, yaratıcı fikirlere ve doğru stratejilere ihtiyaçları var. İşte burada sen devreye giriyorsun. Babamdan bana miras kalan eski ofisi temizleme ve şehirdeki iş yerlerinin ihtiyacı olan reklam ofisini kur. Haydi o eski ofise git ve işini kur. Güzel. Evimiz de bok gibiymiş. İnşallah bunu da yapabiliyoruzdur. Tuvaletimiz de var. İyi. Camlarımız mı yok bizim? Ha, varmış. Ha, şeye binecekmişiz. La 100 lira param gitti. Dükkan nerede? Ofis. Ha, bindiriyor, okey. 10 dolarım da gitti. Herhalde şurası benim dükkan. Değilmiş. Hadi en kötü en pis dükkan. Evet. Dükkanımız muazzam. Harika. Esma'cığım 3. ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Komşunun... Aa, burada çöp varmış lan. Eyvah eyvah.
Çıp çıp çıp. Ha. Babam bir daha uğramazsın diye düşünüp pencereleri kalasla kapatmıştı herhalde. Ah babacım ya. Canım babam. Hmm. Burayı da bok götürüyor. Bu el neden böyle? Niye? Neden böyle bir şey var? Don muydu o? Sıkıntı olmuş orada. Sen daha çöp var ama onu görmüyorum ha. Ya simülasyonlarda şey ya çöp toplatıyorlar bize genelde. Harbi neden simülasyon oyunlarında çöp topluyoruz? Peki böyle çöp toplama simülasyonu gibi bir şey var mı? Sünger. Sünger nerede kanka? Kirli alanları temizle. Neresi kirli? Mesela burası kirli. Ben evde yapmadığım temizliği yapıyorum burada. Oyunlarda. El izleri evet, el izleri bir tık garip olmuş. Neden olduğunu bilmiyoruz. Hmm. Q. Nasıl bırakacağım lan? Hı. Esmalıcığım bir kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Teşekkürler. Hemen bunu aldık şöyle koyduk. Böyle taşıma biraz garip olmuş ama. Reklam tasarımı yapma, online alışveriş, hisse senedi takibi. Tamam. İyi bir reklamcı, yaratıcı bir şirket sahibi olmalı. Yaratıcı bir şirket sahibi olmalıdır. Şirketinizin adını girin. Ya tabii ki de. Tabii ki de. DC baksana bakayım. Ne yapacakmışım? Kamter hem kendi hem de müşteri çeşitli türler reklam tasarımı yapabilir. Neymiş o? Cam bir tane lan. Ha. Logo. Allah Allah. Aa. Şöyle olsun. Büyütebiliyor muyuz? Ha şöyle. Na böyle evet. Renk.
Renk şu pembeden olsun. Tamam. Böyle olsun. Font seçelim. Biz bunu kendimize mi yapıyoruz şimdi? <gasps> Ne yapıyorum? At şunu. Çıkamıyorum daha. Tasarımın adı bok gibi oldu. Bok gibi. Gibi şey. Bok gibi. Yemin ediyorum bok gibi. Evet. Tabela. Ne oluyor? Ufkum bu oyun ne ya? Önerdiğin oyuna tüküren bu ne ya? Tekne sektörlere göre değişen ikonları seçenek sektörü tasarımlar yapabilirsin. Tamam anladım. Şu an ne yapacağım? Buglandım tabii ki de. Yani benim buglanmadan bir oyun geçirdiğim mi var? Hani <laughs> oyunun amacı birazdan çıkacağımız bir oyun bu. Birazdan ne yapıyoruz arkadaşlar? Hadi tahmin edin. Sanki bu iş nereye doğru gidiyor? Tahmin edin hadi. Tahmin edin. İkon seçemiyorum. Nereden ikon seçiyorum? Seçemiyorum. Bozuldu ya. Olmuyor. Hayır bu kaldı kaldı. Dur bakayım. Logo. Tabela diyor ya. Sil bunu. Bunu da sil. Tamam şu iyiydi. Boyutunu büyüttük. Hayır bu şey zaten ücretsiz bu. Tabela. Sonra gel. Düz olsun.
Bunlar ne ya? Font mont diyor. Katmanları sildim. Bak, buraya bir şey yazamıyorum. Benim buraya bir şey yazabilmem lazım. Metin rengi. Aslında oyun güzel ha. Full sürüm çıktığında şey olur. Oynanır. S go to me. S go to me. S go to me. Okey. Kaydet. Dükkan. Kaydettim. Tamam, buradan çıkmak istiyorum artık. Sektörlere göre değişen ikonları seçerek sektöre uygun tasarımlar yapabilirsin. Yani burada diyor. Aa, baksanıza bunları. Aa, bug'dayım lan, giremiyorum bunlara. Bak sadece. Ha. Tamam. Bu şey olmuyor. Buraya giremiyorum. Denenebilir. Denenebilir. Yo, metini yazdık. Metinde sıkıntımız yok. Kayıtlı şeyimiz var. Ama ve lakin wallpaper. Şunu seçelim. <laughs> Tam bir benlik oldu. Mailimiz yakında diyor. Promita yakında diyor. Yakında diyor. Yakında diyor. Bu vardı. Her şey yakında. Buna bakılır ya. Bye bye YouTube. Bu bildiğim kadarıyla böyle arabayı falan şey yapıp insanlara broşür broşür dağıtacağız bununla. Evet, bunlarla etkileşime gireceğiz. Bye bye YouTube. Denenir. Çıktığında denenir.